Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Elif. Bugün harika bir tarifle sizlerleyim. Bugün tiramisu yapacağım. Hem de bildiğiniz normal tiramisulerden değil, çilekli tiramisu olacak. Hem pratik hem de çok lezzetli. Öncelikle kahvemizi hazırlıyoruz. Ben makine kahvesi kullandım ama her türlü kahve kullanabilirsiniz. Biraz ağır olsun. Yani kahvesi çok olsun. Ondan sonra bunu soğumaya bırakıyoruz, kenara koyuyoruz. Ardından kasemizi kremamızla dolduruyoruz ve birazcık katılaşıncaya kadar çırpıyoruz. Biraz katılaştıktan sonra mascarpone'umuzu da içine ekleyerekten çırpıyoruz ve şekerini de ilave ediyoruz. Ardından mascarpone'umuzu ve şekerimizi de kremamıza ilave ediyoruz ve biraz daha çırpıyoruz iyice katılaşana kadar. Sonra bir kaşık yardımıyla çileklerimizi de ekleyip karıştırıyoruz.
Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but we'll change it, change it. I would like to tell you mine and my street. I would like to go with you into the street. Please don't deny your love makes me feel alive. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to change it. I wanna be loved by you, loved by you. Loved by you. Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon.
Love, love, love. I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll fix it, fix it. Love, love, love. I wanna be strong, strong, strong.
Gördüğünüz gibi kabımı değiştirdim çünkü fazla fazla sıçradı. Şimdi buna çilekleri ekleyeceğim. Karıştırıp sonra döşemeye başlayacağım. Evet, dörtgen bir borcam alabilirsiniz. Ben iki tane borcama dizeceğim çünkü bir tanesini hediye edeceğim. Böyle öncelikle altını diziyoruz. İki kat olacak.
Makes me feel alive. Love, love, love. I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll fix it, fix it. Love, love, love. I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll try and to change it. I wanna be loved by you. Loved by you. Loved by you.
Evet arkadaşlar, benim tiramisu'm bitti sayılır. Üstüne şimdi kakaomu serpiştireceğim ve süslemesini yapacağım. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Siz de mutlaka deneyin. Hem pratik hem çok leziz. Misafirlerinizin de bayılacağı kesinlikle kesinlikle tavsiye ediyorum. Kendinize iyi bakın.